Bunlar daha sonra enflamatuar bağırsak hastalıkları, psoriatik artrit ve psoriazis içinde onay almıştır. İnterleukin 17 inhibitörü secukinumab ve ixekizumab aksiyel SPA'da etkindir. Ustekinumab, interleukin 12 ve 23'ün ortak P40 alt ünitesine karşı bir monoklonal antikor olup psoriazis, psoriatik artrit, ülseratif kolit gibi enflamatuar bağırsak hastalıkları için de onaylıdır. Yine PD fosfodiesteraz 4 inhibitörü apremilast ve JAK inhibitörü tofacitinib, upadacitinib proenflamatuar yolakları hedefleyen oral ajanlar olup bunlar hem romatoid artrit hem psoriatik artrit ve psoriaziste de etkindir. Psoriazis, üveit ve enflamatuar bağırsak hastalığı gibi ekstra artiküler tutulumlarda gerekli kolaborasyon, işbirliği sağlanmalıdır. Total kalça artroplastisi veya spinal düzeltici osteotomi gerekebilir. Kardiyovasküler riskler ve osteoporoz açısından da dikkatli olunmalıdır. Bir de burada yenice sayılabilen son dönemde çıkmış interleukin 23 karşıtı guselkumab var. Yani güzelkumab diye de akılda kalabilir. BASDAI skorunu demin konuştuk. Modifiye Schober testi posterior spina iliaca superior posterior superior, yani bu Venüs gamzeleri olarak tabir edilen noktaları birleştiren hayali çizginin ortasına bir nokta konuyor. Bunun 10 santim üzerine bir nokta daha konuyor ve hasta maksimum fleksiyona zorlanıyor. Bu 10 santimetrelik mesafedeki artış değerlendiriliyor. İki deneme yaptırılıyor hastaya ve iyi olan dikkate alınıyor. Aksiyel iskeletin deformabilitesi, daha doğrusu fleksibilitesini değerlendirmek adına. Şimdi ankilozan spondilit ile söyleyeceklerim bu kadar. Geriye spondiloartropatilerde 3 hastalık var. Psoriatik artrit, reaktif artrit ve enteropatik artrit. Reaktif artriti ve onu başka bir videoda görmüştük. Enteropatik artritte enflamatuar bağırsak hastalıkları videomuzun içinde ana hatları mevcut. Burada önemli olan bizim için psoriatik artrit. Şimdi burada önemli hususlar var. Gerçekten madde madde bilinmesi gereken. İlki, psoriazis olgularının %30'unda psoriatik artrit gelişiyor. İkincisi, artrit bazen cilt bulgularından önce gelişebiliyor. Üçüncüsü, eğer cilt bulguları şiddetliyse artrit gelişme riski artıyor. Dördüncüsü, bazen hastanın kendisinin dahi fark edemeyeceği kadar küçük veya şu an mevcut, o an mevcut olmayıp eskiden mevcut olan döküntülerde olabiliyor. Bu nedenle şüpheli olgular gerekirse çırılçıplak soyularak yani kulak arkasında her yere dikkatlice aranmalıdır böyle bir döküntünün varlığı.
Kadın erkek cinsiyet psoriatik artritte eşit sıklıkta. Şimdi 5 klinik form var. Simetrik, asimetrik, aksiyal, distal ve artritis mutilans şeklinde. Simetrik romatoid artrite benziyor. Asimetrik oligoartrite benziyor. Yalnız burada deformasyon, destrüksiyon daha doğrusu şiddetli olabiliyor. Aksiyel tutulum özellikle HLA-B27 pozitif hastalarda oluyor ve buna yani spondilit ve sakroileit şeklinde entezit ve daktilit de eşlik edebiliyor. Distal ise tırnakları kastediyor. Tırnaklarda çizgilenme, onikoliz, düz grafide bu kalem hokka denen bulgu saptanabiliyor. Artritis mutilans ise en şiddetlisi, en agresifi. Burada osteoliz dahi gerçekleşebiliyor. Şimdi laboratuvarda sedimentasyon ve deride artmış turnover'a bağlı ürik asit artışı oluyor. Ancak gut insidansında bir artış yok. Şimdi burada gene bilinmesi gereken önemli bir husus steroidlerin, yani romatolojinin ve dermatolojinin altın ilacı olan steroidlerin ve ayrıca hidroksiklorokinin, plaquenil'in psoriaziste yeri yok. Çünkü kliniği, psoriazis kliniğini alevlendirebiliyor. Bu nedenle psoriatik artritte de kullanılmıyor. Hafif olgular o zaman ne yapıyoruz tedavide? Non-steroidlerle takip edilebiliyor. Anti-TNF ajanlar hem cilt hem eklem tutulumunda etkili. Yalnız anti-TNF ajanlar bazen paradoksal psoriazise sebep olabiliyor. Anti-CD2 karşıtı alefacept, onu çok önemli değil. Burada bilinmesi gereken aksiyel bir tutulum olduysa interleukin 17 karşıtları, bunun dışında interleukin 12, 23 ve 23 karşıtları demin isimlerini söylediğimiz ve JAK inhibitörleri de yine kullanılabiliyor. PDE4 inhibitörü apremilast ile birlikte. Reaktif artrit ve enteropatik artritten çok hızlı bir şekilde söz edeceğim. Reaktif artrit tipik olarak Salmonella, Shigella, Yersinia, Campylobacter gibi gastrointestinal ve Chlamydia gibi genitoüriner sistem enfeksiyonlarından birkaç hafta sonra tipik olarak alt ekstremitelerde asimetrik oligoartrit şeklinde gelişebiliyor. Birinci metatarsofarangeal eklem tutulumu gut ile karışmasına sebep olabiliyor. Ancak aksiyel iskeleti de tutabiliyor. CYBH'lardan sonra genç erkeklerde daha sık ve enterik enfeksiyonlardan sonra her iki cinste eşit sıklıkta görülüyor. Eklem sıvısı kültür negatif ancak HLA-B27 pozitif bulunabiliyor. Konjonktivit, üveit, üretrit ve deri bulguları eşlik edebiliyor. Eskiden buna Reiter sendromu deniyordu. Balanitis circinat, keratoderma blennorrhagica ki bu da bir aslında psoriazis formu. Yine psoriazis'e benzer tırnak bulguları olabiliyor.
Üveit özellikle HLA-B27 pozitif olgularda görülüyor. Nadiren kardit de yapabiliyor. Artrit genellikle en geç düzelen bulgu ve relapslarla sekel kalabiliyor. Bunun tedavisinde yine nonsteroidler, salazopyrin, metotreksat ve anti-TNF ajanlar kullanılabiliyor. Klamidya enfeksiyonlarından sonra doksisiklin verilebiliyor. Bakın burada da metotreksatı kullandık. Son olarak enteropatik artritten kısaca ülseratif kolit ve özellikle Crohn hastalığına eşlik eden artrit. Artrit bunlardan önce de gelişebiliyor. Psoriatik artritte olduğu gibi. Periferik ve aksiyel tutulum olabiliyor. Periferik tutulum genellikle alt ekstremitelerde büyük eklemleri asimetrik tutan ve non-deforman hastalık aktivitesiyle, İBH aktivitesiyle korelasyon gösteren bir form. Bağırsağa yönelik tedavi eklem şikayetleriyle geriletilebiliyor ancak zamanla eklem şikayetleri bağırsak şikayetlerinin önüne geçebiliyor. Aksiyel tutulumda HLA-B27 pozitifliği daha yüksek, tablo AS'yi taklit edebiliyor ancak non-steroid kullanırsak bağırsak tutulumunu alevlendirebiliyoruz. Eritema nodosum Crohn'da özellikle ÜK'de de pyoderma gangrenosum görebiliyoruz. Pyoderma gangrenosum nötrofil infiltrasyonu ile oluşuyor. Diğer görüldüğü durumlar artrit, malignite, viral enfeksiyonlar, lupus, PAPA yani piyojenik artrit, pyoderma gangrenosum ve akne sendromu, hatta gebelikte de görülebiliyor. Son olarak söyleyeceğim, açıklanamayan artritlerin etiyolojisinde Whipple hastalığı da göz önüne alınmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.